Merhabalar efendim. Abdullah bin Cahş ile Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'ın kavilleşmesi. Abdullah bin Cahş radıyallahu anh Efendimizin kayınbiraderi ve ilk iman edenlerden idi. Müşriklerden çok eziyet gördü. İşkenceye uğradı. Fakat sabretti ve Efendimizin iltifatına kavuştu. Açlık ve susuzluğa en çok sabrediniz odur buyurdu Efendimiz. Gönlünde tek şey vardı, şehit olmak. Bu sebeple en önde çarpışırdı her harpte. Uhud'da da en öndeydi. Harp yeni başlamıştı. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı görüp hemen çekti kenara. Ya Sa'd, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle ya Abdullah. Sen dua et, ben amin diyeyim. Sonra ben dua edeceğim, sen de amin diyeceksin. Peki, olur, hay hay dedi. Ve anlaştılar. Önce Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri dua etti. Ya Rabbi, bileğime kuvvet ver bugün. En zorlu kafirleri karşıma çıkar. Hepsinin canını cehenneme göndereyim. Sonra gazi olarak geri döneyim dedi. Abdullah kendine düşeni yaptı ve amin dedi. Sonra Abdullah ellerini kaldırdı ve şöyle dua etti. Ya Rabbi, koluma kuvvet ver bugün. En zorlu kafirlerle dövüşüp onların hepsini cehenneme göndereyim. Sonra şehit olayım. Kafirler burnumu, kulağımı, dudaklarımı kessinler. Bu halde huzuruna varayım. Ya Abdullah, burnunu, kulağını ne yaptın diye sorduklarında, Ya Rabbi, onlarla çok günah işledim. Onun için huzuruna getirmeye utandım, haya ettim diyeyim. Abdullah bin Cahş son derece çevik savaşıyordu. Küffarı ekin gibi biçiyordu derken kılıcı kırıldı. Hemen koştu Resul Aleyhisselam'a. Ya Resulallah, kılıcım kırıldı, ne yapayım? Efendimiz ona bir hurma dalı uzattılar. Al bununla savaş. O dal kılıç oldu anında Efendimizin mucizesiyle. Uzun, kalın ve keskin bir kılıç. Çok geçmeden yaralandı. Vücuduna yüzlerce kılıç indi. Kalktı ve kanlar içinde yere yıkıldı. Kafirler koştular. Burnunu, kulağını, dudaklarını kestiler ve duası kabul olmuştu. Hazreti Hamza ile aynı kabre defnedildi efendim. Hoşça kalınız.